Yeniden merhaba. Arka çapraz bağlar hakkında konuşacağız. Ön çapraz bağlardan çok farklı şeylerden bahsetmeyeceğim aslında. Sadece basit bir iki tane nüans farkından bahsedeceğim. Arka çapraz bağlarda kopuk olduğu zaman yine ön çapraz bağdakine benzer bulgular ortaya çıkartabiliyor. Ancak arka çapraz bağdaki hasar ön çapraz bağa göre çok daha nadir görünüyor ve bulguları ön çapraz bağa göre biraz daha hafif olabiliyor. Burada asıl şöyle bir problemimiz var. Arka çapraz bağı biz muayene sırasında da kaçırabiliyoruz. Aynı zamanda MR'larda bazen görüntü yanılsamalarını çok yaşayabiliyoruz. O yüzden çok dikkatli bir göz tarafından incelenmesi gerekiyor. Arka çapraz bağ hasarları, arka çapraz bağ ameliyatları ön çapraz bağ ameliyatlarına göre biraz daha profesyonellik gerektiren ameliyatlar. Ameliyat tekniği, yani teknik olarak, yani bizim yaptığımız iş olarak birazcık daha ön çapraz bağa göre zor ameliyatlar. Ama ön çapraz bağlarla arka çapraz bağlarda ne ameliyat konusunda, ne tedavi konusunda, ne de şikayetler konusunda açık ve net bir şekilde en ufak bir fark yok. Yine aynı şekilde benzer hareketlerle yırtılabiliyor ama ön çapraz bağ yırtığı olduğunda, pardon, arka çapraz bağ yırtığı olduğunda ön çapraz bağ hasarlı olma ihtimali daha yüksek oluyor. Dolayısıyla bizim dizimizde iki ayrı bağın yırtığından bahsetmek zorunda kalıyoruz. Görüşmek üzere.